Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kampımıza son sürat devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı siyaseti ile ilgili ilk paylaşımı yapmıştık. Yani on yedinci yüzyılda yaşanan siyasi olaylardan bahsetmiştik. Şimdi geldik ikinci kısma, yani on sekizinci yüzyılda yaşanan siyasi olaylara. Sonraki konumuz değişim çağında Avrupa ve Osmanlı olacak. Şimdi on sekizinci yüzyılda yaşanan siyasi olaylar. Değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı siyasetini değerlendireceğiz değerli arkadaşlar. Şimdi değerlendirmeden önce devletlerin politikalarına bakalım. Osmanlı'dan başlayalım. Osmanlı Devleti yüzyılın başında kaybettiği toprakları geri almak istiyor. Yüzyılın ortalarında Batı ile yakınlaşacak. İlerleyen zamanlarda Lale Devri'nden bahsedeceğiz. Yüzyılın sonunda ise denge siyaseti izleyecek. Yani büyük devletleri birbirine karşı kışkırtarak toprak bütünlüğünü korumaya çalışacak değerli arkadaşlar. Bundan bahsedeceğiz. İngiltere'ye baktığımızda sömürge ağı çok geniş olduğu için güneşi batmayan imparatorluk olarak bilinir. Tamam. Bu dönemde yedi yıl savaşlarını da kazanacak. yedi yıl savaşlarını Fransızlarla yapacak değerli arkadaşlar. Fransa bu dönemde ihtilalle uğraşacak. Biliyorsunuz ki bu dönemde Fransız devrimini göreceğiz. Devrimden sonra yaşanan milliyetçilik akımı hakkında da konuşacağız. Rakibini İngiltere olarak görüyor. yedi yıl savaşları örneğini verdik. Avusturya sürekli Ruslarla ittifak kuracak. Kimlere karşı? Osmanlı'ya karşı. Ruslar. Rusların başında Çar Deli Pedro bulunuyor değerli arkadaşlar. Hocam bu kim? Bu kim mi? Sıcak denizlere inmek istiyor. İran üzerinde baskı kurmak istiyor. Baltık denizine ulaşmak istiyor. Balkanlara ulaşmak istiyor. Yani kısaca sürekli Osmanlı'yla çatışma halinde olacak. on sekizinci yüzyılda Osmanlı, Avusturya ve Rus ilişkisini daha çok ön planda tutacağız. Tamam mı? Şimdi gelelim siyasi olaylara. Osmanlı ne yapacak? bin yedi yüz on bir yılından başlıyoruz. Osmanlı-Rus Savaşı. Öncesinde İsveç Kralı Ruslara yenik düşmüştü. Savaştan sonra İsveç Kralı Şarken Osmanlı'dan, Şarken demeyelim de Demirbaş Şarl Osmanlı'dan yardım isteyecekti. Bunun üzerine dönemin padişahı üçüncü Ahmet Baltacı Mehmet Paşa'yı görevlendiriyor. Baltacı Mehmet Paşa Rusları bataklıkta kıstırıyor, Rusları mağlup ediyor ve Prut Antlaşması imzalanarak Azak Kalesi Osmanlı'ya geri verilip İsveç Kralı memleketine serbestçe dönebilecekti. Prut'a biz ne diyeceğiz Prut Antlaşması'na? Umut diyeceğiz. Ne umudu hocam? Toprakları geri alma umudu. Yüzyılın başındaki politika buydu.
Tarihler bin yedi yüz on beş yılını gösterdiğinde Osmanlı ve Venedik ilişkisini görüyoruz. Sonraki süreçte Avusturya savaşlara katılacaktır. Peki neden Osmanlı-Venedik Savaşı başladı? Baskı altında, baskı altında ezilen Mora halkı Osmanlı'dan yardım istiyor. Bakın değerli arkadaşlarım, İsveç Kralı'nın yardım istemesi, Mora halkının yardım istemesi, ilerleyen zamanlarda Lehistan'ın Osmanlı'dan yardım istemesi bize şu durumu gösteriyor. Demek ki Osmanlı siyasette halen etkin konumdadır ve gücünü korumaktadır. Tamam. Sonuç: Avusturya'nın Osmanlı'ya savaş açmasıyla Osmanlı mağlup oluyor. Hocam Avusturya niye araya girdi? Şöyle bir durum var. Karlofça Antlaşması'nı hatırlıyoruz. Tarih bin altı yüz doksan dokuzdu. Karlofça Antlaşması'nın garantör devleti kimdi? Avusturya'ydı. Osmanlı Venedik'e saldırınca Avusturya da şunu dile getirdi. Ben Karlofça Antlaşması'nın garantör devletiydim. Sen Venedik'e savaş açmayacaktın. Venedik'e savaş açtığın için seninle savaşmak durumunda kaldım diyor. Avusturya Venedik'e yardım ediyor. Osmanlı mağlup oluyor ve Pasarofça Antlaşması imzalanarak Osmanlı Batı'nın üstünlüğünü kabul etmek durumunda kalıyor. Sonraki süreçte Osmanlı Lale Devri'ne geçiş yapacaktır. Yani artık Avrupa ile ilişkileri güçlendirme yoluna gidecektir. Tamam mı? Osmanlı-Rus Savaşı. Şimdi Osmanlı Batı'dan umduğunu bulamadı. Nereye yönelecek? Doğuya yönelecek. Yani İran topraklarına. O ara aynı düşüncede olan bir devlet daha var. O da Rusya. İki devlet arasında çatışma olmuyor. bin yedi yüz yirmi dört yılında İstanbul Antlaşması imzalanıyor. İstanbul Antlaşması sonucunda İran toprakları iki ülke arasında paylaşılıyor. İran topraklarının Osmanlı ve Rusya arasında bölüşüldüğü antlaşma İstanbul Antlaşması'dır. Anlaştık mı? İlerleyen zamanlarda Osmanlı-İran ilişkisi yine kötüye gidecektir. Gelelim en önemli meseleye. Buradan soru gelebilir. Osmanlı, Rus ve Avusturya savaşları. Sebep ne hocam? Ruslar Azak Kalesi'ni tekrardan işgal ettiler. Birinci Mahmut döneminde yaşanan önemli bir olay. Bu dönemde birinci Mahmut Fransa'dan askeri uzman getirmiş. O kişi Comte de Bonneval dediğimiz Humbaracı Ahmet Paşa'dır. Müslüman olduktan sonra Humbaracı Ahmet ismini alacak. Tamam mı? Savaşı Osmanlı kazanıyor. Osmanlı, Rusya, Avusturya ve geriden gelen İran'ı mağlup ediyor. Hocam bunun etkisi ne? Bunun etkisi şudur. Demek ki Batı tarzı askeri ıslahatlar işe yaradı.
Savaş kimin sayesinde kazanıldı? Fransız uzman Comte de Bonneval sayesinde kazanıldı. Yani Humbaracı Ahmet Paşa sayesinde. Belgrad Antlaşması imzalandı ve Karadeniz'in Türk Gölü olduğu kabul edildi. Ve bu antlaşmayla Ruslar büyük devlet statüsüne geçti değerli arkadaşlar. Tamam mı? Artık Ruslar da şunu diyor. Ben de Fransa ve İngiltere gibi güçlü bir devletim diyor. Önceki zamanlarda o kadar güçlü değildi. bin yedi yüz kırk yılına geldiğimizde Osmanlı-Fransa ilişkilerini görüyoruz. Belgrad Antlaşması'nda Fransa arabulucu olduğu için Osmanlı Devleti Fransa'ya verilen kapitülasyonları sürekli hale getirmiştir. birinci Mahmut döneminde. İlk kapitülasyon Kanuni Sultan Süleyman tarafından Fransa'ya verilmişti ama hükümdarların ömrüyle sınırlı kalmıştı. birinci Mahmut döneminde sürekli hale getirildi. Yani birinci Mahmut kendisinden sonra başa geçecek olan padişahların yerine de karar vermiştir değerli arkadaşlar. Yani hangi padişah geçerse Fransa'ya kapitülasyon tanıyacak. Kanuni Sultan Süleyman bunu söylememişti, biliyorsunuz bunu. Hükümdarların ömrüyle sınırlı tutmuştu Kanuni. Devam ediyoruz değerli arkadaşlarım, devam ediyoruz. Tüm bu olaylar yaşanırken bu olaylar arasında İngiltere'de sanayi devrimi gerçekleşiyor değerli arkadaşlar. Ee, sanayi devrimi biliyorsunuz ki sömürgeciliği yaygınlaştırıyor. El işi yerini makine işine bırakıyor. Seri üretime geçiliyor. Sanayi devrimi sonrası Osmanlı Avrupalı devletlerin yarı sömürgesi durumuna girecekti. Birazdan Fransız İhtilali hakkında da konuşacağız. Tamam. Şimdi Osmanlı-Rus Savaşı. Dikkat ettiniz mi? Ya Rusya diyoruz ya Avusturya diyoruz. bin yedi yüz altmış sekiz yılında Rus Çariçesi ikinci Katerina Lehistan'ın iç işlerine karışıyor. Lehistan kimden yardım istiyor? Osmanlı'dan. Savaş sırasında Osmanlı donanması Çeşme'de yakıldı. üçüncü Mustafa dönemi. İkinci defa Osmanlı donanması yakıldı. İlki İnebahtı'daydı. Sonuç ne oldu hocam? Sonuç birinci Abdülhamit, dikkat et, Küçük Kaynarca Antlaşması'nı imzaladı. Küçük Kaynarca Antlaşması tarihin en ağır antlaşmalarından biri olarak kabul edilir. Niye hocam? Osmanlı ilk defa tamamı Türk ve Müslüman olan bir bölgeyi kaybetti. Nereyi? Kırım'ı. Kırım bağımsız oldu. Osmanlı'nın halifenin gücünü kullandığı ilk antlaşma Küçük Kaynarca Antlaşması'dır. Osmanlı savaştan sonra ilk defa savaş tazminatı ödedi. Ruslara kapitülasyon verdi ve Ortodoksların koruyuculuğunu Ruslara verdi. Şimdi sen Ortodoksların koruyuculuğunu Ruslara verirsen ne olur? Artık senin işlerine rahatça karışabilirler. Rusya şunu söyleyecek. Diyecek ki Osmanlı'da bir sıkıntı mı çıktı? Ortodoksların haklarını ben koruyorum diyecek Rusya ve Osmanlı'nın iç işlerine karışacak. Bahane.
Bahaneleri öne sürerek Osmanlı'yı yıpratacak değerli arkadaşlarım. Küçük Kaynarca Antlaşması'na dikkat edelim. Tamam mı? Osmanlı Devleti ekonomik olarak zor duruma girdiği için esham sistemine geçecektir. Hocam esham ne demek? Esham iç borçlanma demektir değerli arkadaşlar. Yani önde gelen kişilerden, zengin iş adamlarından Osmanlı artık borç alacaktır. Ekonomi gitgide kötüye gidiyor. Aynalı Kavak Tekinnamesi'ne baktığımızda Osmanlı ordusu ile Rusya ordusu tekrardan karşı karşıya gelecekti. Tehkinname imzalanıyor. Bir nevi sözleşme, mütabakat gibi düşünebilirsiniz. Burada Rus yanlısı Şahin Giray Hanlığı onaylanıyor. Bunu bir nevi özellik olarak düşünebilirsiniz. Rus yanlısı Kırım'ın başına geçmişse demek ki Kırım yavaş yavaş elden çıkıyordur. Devam ediyoruz. Osmanlı, Rus ve Avusturya savaşları. Dikkat ettiniz mi? Osmanlı, Rus, Avusturya dedik yine. Burada Osmanlı Kırım'ı geri almak istiyor. Çünkü Kırım stratejik olarak çok önemli bir yerde. Nerede hocam? Karadeniz'de, Karadeniz. İpek yolunun geçtiği yerde. Biliyorsunuz ki Fatih Sultan Mehmet Kırım'ı aldığında Karadeniz Türk Gölü haline gelmişti. Hatırladınız mı? Bu sefer Osmanlı Kırım'ı geri almak istiyor. Ama savaş sırasında bin yedi yüz seksen dokuz yılında Fransız İhtilali gerçekleşiyor. Ve devletler zor durumda kalmamak için geri çekiliyorlar. Fransız devrimi hakkında size biraz bilgi vereyim. Devrimin sebepleri: yolsuzluk, adaletsizlik, kral ve kraliçenin keyfi uygulamaları, halkın ezilmesi, aydınların halka destek vermesi devrimi başlatan sebeplerdir. Başında ekonomik kriz geliyor zaten. Sonuç ne oldu? Kral ve kraliçe tahttan indirildi. Hatta bazen ee, şu sözü kullanıyorlardır. Ekmek yoksa pasta yiyin. Marie Antoinette'nin söylediği bir söz olarak geçiliyor bu. Ama Rousseau böyle bir şeyin olmadığını söylüyor kaynaklarda değerli arkadaşlar. Devrimden sonra ne oldu değerli arkadaşlarım? Milliyetçilik akımı ortaya çıktı. Hak, hukuk, adalet kavramları ön plana çıktı. Bu da kimlerin işini zorlaştırdı? İmparatorlukların işini zora koydu. İmparatorluklar hangileri? Avusturya, Rusya, Osmanlı. O yüzden bunlar savaştan çekildiler. Savaştan sonra Avusturya ile Ziştovya Antlaşması imzalandı. Avusturya yavaş yavaş Osmanlı'ya yanaştı. Niye hocam? İkisi de imparatorluk olduğu için. Yaş Antlaşması Ruslarla imzalandı ve Kırım kesin olarak Rusya'ya bağlandı değerli arkadaşlar. Kırım kaybedildi. Kırım'ın elden çıkma sırasını sizden isteyebilirler. Sırasıyla Küçük Kaynarca, Aynalı Kavak ve Yaş. Öğrencilerim şifreyi Kay diye kodlamış. Siz de alabilirsiniz.
Değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı siyaseti bu şekildeydi değerli arkadaşlar. Diğer konuya hazırlık yapma babında, yani diğer konu dediğimiz uluslararası ilişkilerde denge stratejisi var biliyorsunuz ki. Yani Osmanlı'nın dağılma dönemine girdiği dönem var değerli arkadaşlar, on dokuzuncu yüzyıl. Ona binaen küçük bir giriş yapacağım. Değerli arkadaşlarım, ona binaen küçük bir giriş yapacağım. Osmanlı-Fransa Savaşı. Yine Fransız devrimine bağlayacağız olayı. Fransız devrimi Osmanlı'nın ilk başlarda Osmanlı'yı ilk başlarda olumlu etkilerken sonraki dönemlerde olumsuz etkileyecektir. Bunun sebebi ise milliyetçilik akımıydı. Şimdi Fransa Mısır'ı işgal etti. Neden? Fransız devriminden sonra devletin başına kimi geçirdiler? Napolyon'u geçirdiler. Napolyon amacı neydi? Fransa'yı tekrardan eski ihtişamına kavuşturmaktı. Yani burada halk yine istediğini alamıyor. Napolyon'un gözü dönüyor. Her yeri işgal etmek istiyor. Ekonomiyi tekrardan canlandırmaya çalışıyor değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Napolyon Fransa önderliğinde Osmanlı'ya savaş açıyor. Fransa tarihte kadim dost olarak biliniyor. Ama bu olaydan sonra ilişkiler gerginleşiyor. Savaş sırasında ne oluyor? Batı tarzı askeri ıslahatların başarıya ulaştığı gözler önüne seriliyor. Napolyon Akka önlerinde Nizam-ı Cedid ordusunu komuta eden Cezzar Ahmet Paşa'ya mağlup oluyor. Nizam-ı Cedid üçüncü Selim'in kurduğu ordudur. Batı tarzı ordu. Batı tarzı askeri ıslahat burada işe yarıyor. Savaş sırasında Osmanlı ilk defa denge politikasına başvurdu. Sonraki konumuz. Değişim çağında Avrupa ve Osmanlı'dan sonra uluslararası ilişkilerde denge stratejisine bakacağız. Denge ne demek? Büyük devletleri birbirine karşı kışkırtarak toprak bütünlüğünü koruma düşüncesidir. Osmanlı kimlerden yardım istedi? İngiltere ve Rusya'dan. İngiltere ve Rusya kiminle uğraşacak? Fransa'yla. Toprak bütünlüğünü koruyor mu? Koruyor. İşte bu dengedir. Düşmanımın düşmanı dostumdur. El Ariş Antlaşması ile ateşkes kararı alındı. bin sekiz yüz iki yılında Paris Antlaşması imzalanarak Osmanlı ve Fransa'nın arası tekrardan iyiye gitmeye başladı. İkinci kısmı bitirdik değerli arkadaşlar. Sonraki paylaşım değişim çağında Avrupa ve Osmanlı olacak. Sonra denge stratejisine bakacağız. Kültür ve uygarlığa da geçeceğiz. Kültür ve uygarlığı bitirdikten sonra inkılap tarihine geçiş yapacağız. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.